Merhaba sevgili seyirciler, Agroekonomi'ye hoş geldiniz. Pervin Karakullukçu ben. Önümüzdeki iki saat boyunca ekonominin nabzını birlikte tutacağız. Bugün önemli bir gün. Çünkü bütçe maratonu artık başlayacak ve bütçeyle ilgili ayrıntılar da Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz tarafından açıklandı. Biz de o ayrıntıları kalem kalem gelirleri, giderleri paylaşacağız sizinle. Ama önce piyasalarda son duruma bakalım. Malum haftanın son işlem günündeyiz. Bakalım piyasalar haftayı nasıl kapatıyor? Borsa İstanbul dokuz bin puanda yine tutunmaya çalışıyor burada. dokuz bin puanın altına da düştü bu hafta biliyorsunuz yine. Kayıplar var özellikle küçük yatırımcı için zorlu bir süreç. dokuz bin puanda tutunmaya çalışıyor. BIST yüz endeksi yüzde sıfır virgül on sekizlik bir kazanç var şu anda. Dolar T L'de yükseliş devam ediyor. otuz dört yirmi dokuz seviyesinde yüzde sıfır virgül ellilik bir yükseliş var. Euro T L otuz yedi yirmi seviyesinde yönü yukarı, yüzde sıfır virgül otuz dokuzluk bir değerlenme var burada. Tarım borsasıyla devam edelim. Makarnalık buğday dokuz doksan dört, ekmeklik buğday on elli üç, yağlık ayçiçeği yirmi, pamuk yetmiş bir kırk dört seviyesinde. Hemen altına da bakalım, altıncılara güzel haber vereceğiz. Altın yeniden rekorlara ilerlemeye başladı biliyorsunuz. En son e, zirveye çıkmıştı, oradan geri dönmüştü, kayıplar vardı. Şimdi yeniden rekor tazeledi. Gram altın iki bin dokuz yüz seksen liradan satışta, çeyrek altın beş bin altmış dokuz lira, yarım altın on bin yüz otuz iki lira ve tam altın yirmi bin yüz doksan üç liradan satışta. Malum Orta Doğu'daki hepimizi üzen, içimizi yakan o gerilim, artan tansiyon e, altına e, güveni arttırıyor. Yatırımcı güvenli limana doğru yol aldıkça da altında yükseliş görüyoruz. Devam edelim petrol fiyatlarıyla. Petrol ne olacak? Şimdi e, Orta Doğu'da yine altını etkilediği gibi o gerilim petrolü de etkiliyor tabii, bir yükseliş var ama şöyle uzun vadeli bir öngörü yapıldı. Petrol önce yükselecek, sonra dip yapıl yapacak analizi var. Kim yapıyor bu analizi? Uluslararası Enerji Ajansı. Uluslararası Enerji Ajansı'na göre iki bin otuzda petrolün varili yetmiş dokuz dolara kadar çıkacak. Ancak sıfır emisyon hedefi tutarsa petrolün varili iki bin elliye kadar yirmi beş dolara kadar inecek. Yani dip dedikleri yirmi beş dolar. Tabii bu tahminler tutarsa, sıfır emisyon hedefi tutarsa e, ne olacak peki? Bu tahminin gerekçesini nasıl sunuyor derseniz ajans iki bin otuz yılına kadar günlük petrol talebinin altı milyon varil azalacağını, petrol fiyatlarının bu yüzden yirmi beş dolara kadar ineceğini öngörüyor. iki bin kırka kadar da sıvılaştırılmış doğalgaz petrol fiyatını daha da düşürecek diyor. Ayrıca elektrikli araçlara olan ilginin de önümüzdeki süreçte yine petrol fiyatlarını düşürmesi bekleniyor Uluslararası Enerji Ajansı'nın tahminlerine göre.
Devam edelim. Bu hafta faiz haftası malum. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası dün faiz kararını verdi ve üst üste yedinci ayda da faizi yüzde ellide sabit bıraktı. Yine pas geçildi. Beklentiler de bu yöndeydi zaten. Pas geçilmesi yönündeydi. Aksi bir karar sürpriz olacaktı. Peki karar metninde ne yazıyor derseniz orada da e, enflasyonla ilgili önemli çıkarımlar var Merkez Bankası'nın e, karar metninde. Şimdi öncelikle Eylül ayında beklentinin üstünde gelen aylık enflasyona vurgu yapılıyor karar metninde. Ve burada temel mal enflasyonu, evet enflasyon temel mallarda düşük seyretmeye devam ediyor ama hizmet enflasyonu beklediğimiz seviyeye hala inmedi. Fakat üçüncü çeyrekte burada bir düzelme bekliyoruz diyor karar metninde. Enflasyonun düşüş hızına dairse bir belirsizlik öngörüyor Merkez Bankası. E, düşüş hızından emin değil. İşte oradaki belirsizlik nedeniyle de faizi indirmedik diyor, pas geçtik diyor. Ee, enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışları hala dezenflasyon sürecinde risk unsuru olmaya devam ediyor analizi var. Ayrıca karar metninde aylık enflasyonda, bu her karar metninde zaten gördüğümüz bir ibare yine yer aldı. Aylık enflasyonun ana eğiliminde belirgin ve kalıcı bir düşüş olana kadar e, sıkı para politikasına devam edeceğiz deniliyor ve enflasyon görünümünde bir bozulma olursa da e, para politikası araçları kullanılacaktır ifadesi yer aldı her karar metninde olduğu gibi. Şimdi Merkez Bankası yüzde ellide yedinci ayda da sabit bıraktı dedik faizi. Beklenen de buydu. E, ama önceki ay biliyorsunuz sıkılaşma vurgusu karar metninden kaldırıldığı için acaba daha erken mi bir faiz indirimi olacak beklentileri de ayyuka çıkmıştı. Şimdi burada da pas geçilince ve enflasyonun düşüş hızıyla ilgili bazı belirsizlikler olduğu da karar metninde yazınca tabii faiz indirimi beklentileri aslında genel anlamda yeni yıla kaldı diyebiliriz. Yani bu yılın sonuna kadar artık çoğunluk olarak ağır e, beklenti faiz indiriminin olmaması yönünde. Yabancı bankalar, yabancı kuruluşlar da Merkez Bankası'nın faiz indirimine dair beklentilerini paylaştı. Biz de böyle tek tek kalem kalem sıraladık onları. Hangi banka ne kadar bekliyor? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ne zaman faiz indirmesini bekliyor diye. Hemen tablomuz geliyor şimdi ekrana. Yabancı kuruluşların Merkez Bankası beklentileri. Citibank Kasım Aralık gibi bekliyor. iki yüz elli baz e, düşüş. Şöyle aslında Aralık'ta yoğunluklu olarak bekliyor ama Kasım'da da bir ihtimal diyor Citibank ve iki yüz elli bazlık bir indirim beklentisi var. Barclays'e gelince orada da aslında yılbaşı beklentisi var faiz indirimi için ama Aralık'ta küçük bir ihtimal, orada pay bırakıyor. iki yüz iki yüz elli baz aralığında bir faiz indirimi olabilir diyor. Morgan Stanley de yılbaşında faiz indirimi bekliyor. Ocak ayını işaret ediyor. iki yüz elli bazlık bir faiz indirimi bekliyor. Bu arada dün sadece bizden değil Avrupa Merkez Bankası'ndan da faiz kararı geldi. Orada da bir sürpriz yok. Orada da beklenen oldu ve faiz indirimi gerçekleşti. yirmi beş baz puan faiz düşürüldü ve yüzde üç virgül yirmi beşe çekildi. Bu da zaten beklenendi. Aralıksız bir faiz indirimi bekleniyordu. Fakat on üç yılın ardından ilk kez Avrupa Merkez Bankası üst üste peşi sıra faiz indirmiş oldu. Piyasaların beklentisi bundan sonra da aralıksız bir şekilde faiz indiriminin devam etmesi yönünde Avrupa Merkez Bankası için. Çünkü malum ekonomide orada bir yavaşlama var. Enflasyonda da geri çekilme buna müsait analizleri yapılıyor. Geçelim yine bizim Merkez Bankamıza, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na. Orada da swap hariç rezervlerde bir toparlanma görüyoruz son haftada, on bir Ekim haftasında. Hemen bakalım rezervlerde son durum neymiş, tablomuz ekrana geliyor. Ee, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası on bir Ekim haftası rezervleri. Brüt rezerv yüz elli yedi virgül dört milyar dolar, net rezerv elli sekiz virgül üç milyar dolar, swap hariç net rezerv ise işte burada bir toparlanma var, otuz yedi virgül iki milyar dolara çıkmış durumda. Şimdi bütçe diyelim hemen, aslında günün en önemli konusu. Bütçe, evet, yirmi iki Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe maratonu başlayacak. Yine malum bütçe deyince, bütçe görüşmeleri deyince böyle tartışmalı, hararetli bir ortam e, görmeye alışkınız. Aslında mecliste böyle zaman zaman artık meclisin de başkanlık sisteminden sonra işlevi eskisi gibi olmadığı için o eski hararetli tartışmaları çok sık göremiyoruz ama bütçe görüşmeleri hariç yine çok hararetli tartışmalara ev sahipliği yapacak meclis belli ki. yirmi iki Ekim itibariyle bütçe maratonu başlıyor ama öncesinde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz iki bin yirmi beş bütçesine dair ayrıntıları paylaştı. Merkezi yönetim bütçesine bir bakalım biz de Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın paylaştığı o verileri biz de ekrana getiriyoruz. Tahmin edilen iki bin yirmi beş yılı için bütçede tahmin edilen gelir on iki trilyon sekiz yüz milyar lira. Giderse on dört trilyon yedi yüz otuz bir milyar lira olarak tahmin ediliyor. Gördüğünüz gibi iki trilyon liraya yakın bir açık var. Merkezi yönetim bütçesinde iki bin yirmi beş yılı için tahmin edilen. Bütçe açığının gayri safi yurt içi hasılaya oranı ise yüzde üç virgül bir olarak e, tahmin ediliyor Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın açıklamasına göre. Diğer kalemlere de bakalım. Tabii bu bütçenin gelirleri, giderleri şimdi karşınızda paylaştık. Peki bu gelirleri nasıl sağlayacak? Tabii daha çok dolaylı vergilerden sağlayacak. Kalem kalem tek tek de açıkladı Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Biz de ekrana getiriyoruz şimdi. Bütçe geliri vergilerden sağlanacak, daha çok dolaylı vergilerden ve burada K D V, katma değer vergisinin lider olduğunu görüyoruz.
Gelir vergisi iki trilyon yüz otuz milyar lira. Kurumlar vergisi bir trilyon altı yüz otuz yedi milyar lira. Özel tüketim vergisi iki trilyon yüz yirmi bir milyar lira. Katma değer vergisi üç trilyon beş yüz doksan dokuz milyar lira. Diğer vergi gelirleri bir trilyon altı yüz elli iki milyar lira. Vergi dışı gelirlerse bir trilyon altı yüz altmış iki milyar lira olarak tahmin ediliyor bütçeye gelir kalemleri vergilerden bu şekilde ve gördüğünüz gibi işte en çok K D V'den e, gelir elde etmeyi bekliyor e, merkezi yönetim. Devam edelim şimdi giderlerle devam edelim. iki bin yirmi beş yılı bütçe ödenekleri. Personel giderleri tahmin edilen üç trilyon dokuz yüz on bir milyar lira. Mal ve hizmet alım giderleri bir trilyon yirmi dört milyar lira. Cari transferler beş trilyon sekiz yüz on üç milyar lira. Sermaye giderleri bir trilyon yüz iki milyar lira. Sermaye transferleri üç yüz otuz sekiz milyar lira. Borç verme giderleri üç yüz altı milyar lira. Yedek ödenekler iki yüz seksen yedi milyar lira ve faiz giderleri bir trilyon dokuz yüz elli milyar lira olarak tahmin ediliyor. Ve e, burada bu arada deprem içinde yarım trilyon lira ödenek ayrılacak. Böyle bir öngörü var deprem yaralarını sarmak için. Peki iki bin yirmi beş yılı bütçesinde nereye ne kadar kaynak aktarılacak? En fazla eğitim ve sağlık alanına e, vergi e, kaynak, e, bütçede kaynak aktarılması öngörülüyor. Hemen bakalım şöyle biz de e, sıralamasına göre e, en fazladan en düşüğe doğru sıraladık. Eğitime iki trilyon yüz seksen bir milyar lira kaynak aktarılması öngörülüyor iki bin yirmi beş bütçesinde. Sağlık alanına iki trilyon dört yüz otuz beş milyar lira, savunma bir trilyon altı yüz sekiz milyar lira. Bu arada savunma bir trilyon altı yüz sekiz milyar lira derken şunu da e, belirtmekte fayda var. Biliyorsunuz hani savunma fonu, işte katkı payı e, tartışıldı. Bir katkı payı alınması gündemde savunma için. O da dahil, yani o öngörülen henüz yasalaşmadı ama onu da içine alarak e, bir bütçe oluşturulduğunu söyleyelim. Ve devam edelim yine savunmadan. Savunma bir trilyon altı yüz sekiz milyar lira dedik. Büyükşehir belediyelere ayrılacak kaynak bir trilyon üç yüz kırk dört milyar lira olarak öngörülmüş. Tarıma ayrılacak kaynaksa yedi yüz altı milyar lira gerilerde gördüğünüz gibi. Sosyal yardım destek altı yüz elli bir milyar lira. Reel kesim desteği beş yüz altmış bir milyar lira. Elektrik doğalgaz desteği için ayrılan kaynaksa dört yüz yetmiş iki milyar lira. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz diyor ki e, vatandaşımız daha e, uygun tüketsin diye onlara destek vereceğiz. Elektrik ve doğalgaz desteği, işte ona ayrılan pay da dört yüz yetmiş iki milyar lira sevgili seyirciler. Bütçe kalemleri bu şekilde. E, ilerleyen dakikalarda uzman konuğumuzla da bu bütçeyi konuşacağız ayrıntılı bir şekilde. Ayrıca Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın açıklamalarını da ayrıntılı bir şekilde ekrana taşıyacağız. Biz tablolarla sizinle paylaştık. Devam edelim ee, ve yine vergilerden. Gördüğünüz gibi bütçede, bütçe gelirinde en çok dolaylı vergiler e, baz alınmış. Tabii vergilerden e, bütçenin e, en çok gelir elde etmesi bekleniyor ama işte vergi toplanabiliyor mu? Kayıp kaçaklar var ve o kayıp kaçaklar olmasın diye de sıkı bir takip var malum Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından. Ve burada e, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bu konuya dair yaptığı açıklamada, AK Partili vekillerin sorularını yanıtlarken yaptığı açıklamada en çok vergi kaçağının hangi sektörde, nerede olduğunu da söyledi. Hiç tahmin edemeyeceğiniz bir yer, onu söyleyeyim öncelikle. E, en çok vergi kaçağının fırınlarda olduğunu, fırıncılarda olduğunu söylüyor e, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve diyor ki en düşük K D V ekmekte. E, siz hiç fırıncının size fiş verdiğini gördünüz mü? Yüzde bire bile tenezzül ediyorlar. En çok vergi kaçağının olduğu, hiç verginin gelmediği yerler fırınlar diyor Hazine ve Maliye Bakanı. Ayrıca lüks giderlerle ilgili de, e, lüks harcamalarla ilgili de yine vergi kaçağının olduğunu söylüyor. altmış beş milyon liraya lüks araç alan milyonlarca, yani binlerce diyelim, binlerce vatandaş var. Bunların kazançlarını belgeleyemediğini görüyoruz diyor. İzaha davet ediyoruz. İzah edemiyor, kanıtlayamıyor oradaki gelirini. Nasıl aldın bu aracı diye soruyoruz, izah et diyoruz. Ama belgeleyemiyor gelirini diye de e, ifade ediyor. Biliyorsunuz böyle de bir e, uygulama başlatıldı. Gelir beyan etmeyenleri, işte böyle lüks harcamalar yapanları izaha davet edeceğiz. En son yüksek gelirli sporcuların da izaha davet edileceği, orada da bir vergi kaybı olduğu e, ifade edilmişti. Bakan Şimşek açıklamıştı. İzaha davet ettiklerinde izah alamadıklarını söylüyor Bakan Şimşek ve bir örnek veriyor. Bir arkadaşının başına gelen e, bir olayla anlatıyor e, durumu aslında bir örneklemeyle. Şimdi olay şu: Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bir arkadaşı İstanbul'da lüks bir semtte e, lüks denebilecek bir kuaföre gidiyor, bir berbere gidiyor ve orada e, yaptırdığı işlemler sonucu iki bin beş yüz lira fiyat çıkıyor. E, banka kartıyla ödemek istiyor Mehmet Şimşek'in arkadaşı bu ücreti ama diyor ki işletme, hayır banka kartı kabul etmiyorum, nakit çalışıyorum, nakit verin. Mehmet Şimşek'in arkadaşı da diyor ki ama yanımda bu kadar nakit yok, ben banka kartıyla ödemek istiyorum. O zaman bankamatiğe gidebilirsiniz, yakında bankamatik var diyor işletme.
E, Mehmet Şimşek'in arkadaşı ısrar ediyor, bankamatiğe de gitmeyeceğini söylüyor. Bunun üzerine işletme sahibi o zaman I B A N atın, I B A N'dan bana parayı yollayın diyor. Bu kez de Mehmet Şimşek'in arkadaşı diyor ki yani I B A N'dan atayım ama eğer sizin I B A N'ınızsa ya da işletmenin I B A N'ıysa o zaman ancak atabilirim. Başkasınınkini atmam diyor. İşletme sahibi de diyor ki kardeşime ait bir I B A N vereceğim. Bunu kabul etmiyor Mehmet Şimşek'in arkadaşı. Diyor ki o bir teröristin de olabilir I B A N'ı, bir kaçağın da olabilir. Bu riske giremem diyor ki biliyorsunuz bununla ilgili çok fazla uyarı var. I B A N'a para yollama işlemi çok arttığı için artık son zamanlarda işletmelerin isteği üzerine başkasının I B A N'ına para göndermek e, riskli ve mağduriyetlere yol açabilir. E, Dolayısıyla Mehmet Şimşek'in arkadaşı da e, ben bu riski almam diyor e, ve e, I B A N'a da göndermiyor. Bunun üzerine artık banka kartıyla ödeme konusunda anlaşıyorlar ama o zaman da işletme sahibi ne yapıyor? beş yüz lira komisyon alıyor. Yani iki bin beş yüz liralık işlem ücreti çıkıyor üç bin liraya. Ee, yüksek bir şekilde de komisyon alıyor. Bu şekilde çekiyor ücreti. Mehmet Şimşek de şöyle devam ediyor konuyu anlatırken, biz o işletmeye gittik denetim için diyor ve işletmede kimse yoktu çünkü müşterilerini aramışlar, gelmeyin demişler. Dolayısıyla bunlar hep zihniyet meselesi, hepsi nakit çalışıyor ya da kartla ödemelerde de yüzde yirmi yirmi beşlik bir komisyon kesiyorlar. E, o zaman tüketici de bu komisyonu vereceğime nakit vereyim daha karlıyım e, diyor haliyle. E, maliye bu konuda peşinde denetimler yapıyor ama düşünün diyor bu kuaf-, kuaför gibi böyle bir sürü örnek var, işte bir sürü avukatlar var, diş hekimleri var. Yani hepsinin böyle yaptığını düşünürseniz vergi kaçağının e, hesabını siz e, varın tutun demeye getiriyor Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Durumu böylece böyle bir örnekle de anlatıyor. Şimdi bu tip vergi kaçakları, kayıplar olmasın diye de yeni bir uygulama başlatıldı. Ne o uygulama? yedi bin lira üzeri alışverişlerde yedi bin liranın üzerinde bir ödeme yapacaksanız artık bunu elden yapmanız yasak. Banka kartıyla ya da kredi kartıyla ya da P T T yoluyla, yani resmi bir kuruluş kayıt içi yolla ödemeniz gerekiyor. Zaten bunun olacağının da haberi gelmişti. Ben de sizinle paylaşmıştım, hatırlayacaksınız. Artık kesinleşti, bu uygulama başladı, resmi gazetede yayımlandı. Eğer yedi bin liranın üzeri bir ödeme yapacaksanız tüketici olarak işletme size ısrar ediyorsa hayır banka kartıyla almam nakit öde diye, o zaman onu şikayet etmeniz gerekiyor. Yoksa hem siz tüketici olarak hem de o işletme sahibi ceza ödeyebilir ve ödeme tutarının da yüzde onu kadar ceza kesilecek. Yani bir tüketici olarak beş bin liranın üzerinde ceza ödeyeceksiniz böyle bir durumda. Ama eğer size ısrar etti işletme ve siz de ödemek zorunda kaldınız elden, o zaman beş gün içinde eğer ihbar ederseniz siz tüketici olarak ceza ödemeyeceksiniz. Böyle de bir uygulama, bunu da paylaşmış olalım. Artık kesinleşti ve resmi gazetede yayımlandı sevgili seyirciler. Bir diğer uygulama, hayata geçemeyen uygulama diyelim, sadece teklifte kaldı.
Kredi kartı limiti yüz bin lira ve yüz bin liranın üzeri olanlardan savunma sanayiye bir katkı olması amacıyla yıllık yedi yüz elli liralık bir kesinti yapılması gündemdeydi biliyorsunuz. Meclise geldi, teklif edildi. Çok fazla tepki çekti ve bu tepkilerden sebep olsa gerek bu e, görüşmelerin ertelendiği, iki bin yirmi beş yılına ertelendiği AK Parti Grup Başkan Vekili Abdullah Güler tarafından açıklanmıştı. Hatta bunun Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı olduğunu da söylemişti Abdullah Güler. iki bin yirmi beşte görüşeceğiz, bütçeden sonra görüşeceğiz. Ee, biraz şekil değiştirecek demişti. Üzerinde daha çok çalışacağız. Tepki gören, itiraz gören noktalar, noktalarda değişim yapabiliriz. Üzerinde daha çalışıp detaylı bir şekilde e, konuşacağız, görüşeceğiz demişti. Yani iki bin yirmi beş yılında onun biraz şekil değiştirip karşımıza çıkmasını bekliyorduk ama şimdi yeni bir iddia var. İddia da şu, e, teklifteki bu maddenin tamamen çıkarıldığı, tasarıdan tamamen çıkarıldığı, iptal edildiği yönünde. Yani ertelenmedi, iptal edildi şeklinde de bir iddia var. Onu da söyleyelim. Ama yine de şekil değiştirerek de karşımıza çıkması muhtemel. Hatta yine bir iddia basına yansıyan bazı AK Partili milletvekilleri yüz bin lira limitli kredi kartlarından yedi yüz elli lira çekilmesi yerine bir milyon lira limitli kredi kartlarından on bin lira çekilsin, kademeli bir ödeme yapılsın şeklinde de önerilerinin olduğu iddialar e, bu şekilde basına yansımıştı. Artık hangisi olacak? Gerçekten tamamen iptal mi edildi yoksa katmerli bir şekilde şekil değiştirerek mi karşımıza gelecek? Onu da iki bin yirmi beş yılında göreceğiz sevgili seyirciler. Ve son manşetimiz memurları ilgilendiren bir gelişme. Devlet memurlarının iki bin yirmi beş yılında fazla mesai yaptıklarında ne kadar ücret alacakları e, anlaşıldı, tespit edildi sevgili seyirciler. Hesaplamalar yapıldı ve devlet memurlarının fazla mesai yaptıkları saat başına bir Ocak iki bin yirmi beş yılından itibaren on iki lira seksen kuruş alacakları belli oldu. Ee, bu yıl yani iki bin yirmi dört yılında bu ücret on lira on kuruşta, iki liralık bir artışa gidildi. Devlet memurları fazla mesai yaptıklarında on iki lira seksen kuruş ödeme alacak fazla mesai ücreti olarak diyelim. Manşetlerimiz böyleydi ve şimdi reklama gidelim. Reklamlardan sonra size bu anlattığım manşetlerin şöyle detaylı bir analizini alacağız. Uzman konuğumuz Profesör Doktor Volkan Öngel bizimle olacak. Ayrılmayın.